Bizden daha iyi top oynadık bir hafta.
Evet, SPORAFYON TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Selçuk Hocam, İbrahim Hocam ve Fatih Hocam'la beraberiz. Çakırköy Spor, Sarık Spor ve Mahmutköy 1453 Gençlik Spor. Hocam öncelikle kolaylık ne düşünüyorsun?
Valla bütün takımlara başarılar diliyoruz.
B grubuna düştünüz.
Evet, B grubuna düştük. Hayırlı olsun. Geçen sene C grubundaydık. Bu sene B grubundayız. Bütün takımlara başarılar diliyoruz.
Evet.
Zor bir kura oldu. Biraz hararetli bir kura oldu ama
Beyaz Spor'la bir şut maceramız oldu hocam. Şut grubuna tekrar düştünüz.
evet. Geçen sene de Şuhut grubundaydık. Bu sene bir de yanına çobanları ekledik. Hak edenin çıkacağı bir grup olsun ya. Güzel bir grup diye düşünüyorum bizim grubumuzu. İyi takımlar var, düzgün takımlar var. Maçların konuşulacağı, futbolun konuşulacağı bir kura olsun. Hak eden çıksın inşallah.
Hocam A grubu için düşünceleriniz neler? Döğer Karacaahmet, İscehisar, Bayat, Yaylabı, Sarık.
A grubunda İbrahim Hocam var. O kendi grubunu değerlendirsin. Şimdi benim orada yorum yapmam
Bir yorum.
Futbolun duayeni, Afyon amatör futbolun
düzgün olmaz yani, doğa olmaz yani.
C grubu diyelim o zaman. Evciler, Hocalar, Beyazı, Dinar, Dişli, Kumartaş.
C grubu birbirine çok yakın takımlar oluştu diye düşünüyorum.
Ben bayağı bir çekişme ve zor bir grup olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Dinar'ın nasıl bir takım kuracağı önemli burada. Evciler zaten gençleri çok iyi. 2-3 tane çok beğendiğim oyuncu var orada. Hocaları bilmiyorum. Beyazı, Dişli var tabii.
Hocalar Süper Amatör'den düştü aynı takım.
Gumardaş var. Yani çok zor bir grup.
Bence de ölüm grubu sanki C grubu gibi.
Aynen. Hani vakit olup da gidip izlenmesi gereken maçlar olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle bu sene sert bir grup olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Evet, İbrahim hocamıza geçiyoruz. Hocam sizin düşünceniz neler? Sizin grup bayağı bir yer değiştirdi. Ondan dolayı paylaşıldı, silindi, paylaşıldı, silindi.
Evet.
Sarık Spor paylaşılamaz oldu.
Evet, paylaşılamaz dendi.
Öncelikle tüm takımlarımıza hayırlı olsun. Güzel bir kura oldu bence. Grubumuzu değerlendirmeye gelirse orada İscehisar var. Gerçekten geçen sene süper amatörden düştüler. Bence iddialı olacaklarını düşünüyorum. Yine Karacaahmet güzel bir kadro kuruyor. Döver her zaman kendi öz değerleriyle zaten her sene iddialı. Bakacağız inşallah, hayırlısı neyse olsun.
Diğer gruplar hakkında düşüncelerimiz neler hocam? B grubu, C grubu hakkında.
Yani C grubu Çakırköy benim şeyim. Selçuk Hocam da burada ama
B grubu hocam.
B grubu.
B grubu Mahmutköy 1453 orada. Yine iddialı olur diye düşünüyorum.
Şut grubu
Bir de Çobanlar var. O üçü playoff'a zorlar ya da ikisi kalır yani.
zorlar. Yine ilk iki takım playoff oynuyor bu sene.
Evet.
C grubu için düşüncelerimiz neler?
C grubunda Evciler yine benim şahsi görüşüm tabii bunlar.
Evciler, Hocalar.
Yani hepsi kapalı kutu ama Evciler, Dinar, Dişli, Kumartaş zorlar o grubu da.
Evet.
Evet, hocalar kapalı kutu hocam.
Hocalar da yine süper amatörden düştü, kapalı kutu.
Yani.
Yani bütün takımlar aslında kapalı kutu ama Lige bir iki maçı iyi başlayan götürür diye düşünüyorum. Evet, göğüsler.
İyi başlamak önemli.
Evet, Fatih hocamızla beraberiz. Evet, Mahmutköy 1450 Spor Teknik Direktörü hocam, sizin düşünceniz neler? Grupla ilgili neler düşünüyorsunuz?
Öncelikle bütün takımlara ben başarılar dilerim. İnşallah sağlıklı bir şekilde, sakatlıksız, belasız bir şekilde diyelim ligi bitiririz. Yani güzel bir grup oldu bizim için. Çok fazla öyle uzaklara gitmeden deplasman olarak, çünkü bizim maddi durumumuz ortada. Güzel grup oldu. Bu grupta benim bilmiyorum favorim herhalde Çakırköy'le Çobanlar çok zorlar diyorum. Hani şey olarak da. Malumunuz biz işte idman yapamıyoruz. Sağ olsun.
Onu konuya girmeden önce diğer A ve C grubuyla ilgili düşüncelerimizi alalım hocam.
Yani orada da iyi takım.
Döver, Karacaahmet, İscehisar.
Döğer'i çok beğeniyorum. Biz geçen sene playoff'ta oynadık Döğer'le. Çok iyi gençler var orada.
İyi oyuncuları var.
Müthiş. Bayat da iyi takım.
Seyit Ahmet falan var orada.
Yani Sarık burada ben playoff'a kalacağını düşünüyorum. Hocam burada ama şimdi beni şey yapacak, abartıyorsun falan diyecek de ben gene burada söylüyorum.
Evet. Bir hazırlık maçında iyi bir sonuç almıştı aslında.
Birinci amatöre damgasını vuracak takımlar arasında not alın bir kenara. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada İscehisar'la Sarık Döğer arasında gider gelir playoff diye düşünüyorum. Tabii belli olmaz.
C grubu için hocam.
C grubu için yani burası gerçekten çok zor bir grup ya. Bakıyorum şöyle hep geçen sene Beyazıt playoff'a kaldı. Hocalar yani şeyden düştü.
Hep şampiyon takımların grubu gibi.
Süper Kumartaş şampiyon oldu çıktı.
Süper amatörden
Yani Şampiyonlar Ligi gibi.
Çıkanların ve düşenlerin grubu gibi diyebiliriz.
Yani burada Dişli iyi hazırlanıyor bildiğim kadarıyla İbrahim Akbal hocam maşallah.
işte oradan çıktı.
Yadi Timur'la beraber. Yani burada evciler de çok beğeniyorum. Sahası falan çok iyi ya. İyi oyuncular var ama işte biraz seyirci bence onlara negatif enerji veriyor.
İddialı bir takım oldu.
Bizim maçta çok bize kötü biraz oyunculara falan çok kötü davranışlar oldu ama işte oyuncular da biraz daha onlara şey yaptı. Burası karışık hocam ya. Çok karışık.
Evet hocam, saha konusu hafta içi 1-2 haftadır dönen
Vallahi işte aynen biz daha idman yapamadık. 2 hafta var maçlara maalesef biz bu sıkıntımızı dile getirdik.
ulusal basında da saha isteğinizi paylaşmıştınız.
İstedik. Bekliyoruz bakalım. İnşallah yetkililer bize ses verir ama biz şimdi lige 10 gün var, 15 gün var. Biz daha ayağımızı topa dokunamadık. Maalesef işte neymiş efendim kamp takımlarının çokluğundan dolayı. Geçen dönemlerde de Burhanettin Çoban zamanında, İbrahim Yılmaz zamanında bu sahalar vardı. Şimdi 20 tane takım varsa ben iddia ediyorum o zaman 50 tane takım vardı. Ve biz çim sahaları, Allah razı olsun devletimizden bize bu sahaları yaptılar. Bu memleketin çocukları faydalansın, bu takımlar faydalansın diye ama şu anki Afyonkarahisar Belediye Spor Hizmetleri demiyorum ben, Spor Köstekleri Müdürlüğü diyorum artık oraya. Çünkü bize bunlar teşvik edecekken yok efendim sen şuranın takımısın, yok efendim buranın çeşitli bize mazeretler uydurarak şey yaptılar. Sahaları vermek istiyor. Vermesinler, sıkıntı yok. Gene biz çıkacağız, mücadelemizi sürdüreceğiz. Allah'a havale ediyorum. Buradan da Orhan Küçük Sarıcı'ya çok teşekkür ediyorum. Bizim sesimizi Duyurdu. Çıktı basına bu takımların derdini anlattı ama hala bizim sesimizi duymayanlar var. Olsun, sıkıntı yok. Artık herkesin kendine yakışanı yapar diye düşünüyorum. Herkes kendine yakışanı yapar. Onlar da kendine yakışanı yapıyor. Biz şu anda mağduruz. Bütün takımlar mağdur aslında da. Her ne hikmetse işte çıkıp da bir çekinti var, bir şey.
Dile getirilmediğini mi söylüyorsunuz?
Ben gene buradayım. Buradan ilgili kişiler izlesin. Ben bu çocukların hakkını savunacağım. Her yerde arayacağım. Ben de öbür dünyada iki yeri iki yakasında olacak bu insanları. Bu spordan, bu itmanlardan mahrum ettikleri için o insanlara hakkımı helal etmiyorum ben de o insanlara. Yani bu koltuk kalıcı değil. Bugün varsın, yarın yoksun. Önemli olan arkandan iyi şeyler söz ettirmek. Ben öyle bilirim, öyle düşünürüm. Yanlış yapıyorlar. İnşallah yukarıdaki büyüklerimiz bu videoları izlerler, bu haberi izlerler. Bize dönüş yaparlar da en azından bu takımlar haftada bir gün itmanla Selçuk Hocam bir şey oluyor mu? Bir saatte, 1,5 saatte bir şey verebilir misin?
Bir saat, 1 saat 15 dakika veriyorlar.
Yani Burhanettin Çoban'dan Allah razı olsun.
Zaten ışıklar kapanıyor antrenman.
Yani ben onu mumla arıyorum şu anda. Haftada 2 gün 4 saat. Doğru mu Ahmet Hocam? İdman yapıyorduk, doğa sahaları kullanıyorduk. Ama gel ve lakin 2 tane suni saha 1 saat, 1 saat 60 70. dakika dedim zaten kapanıyor. Yani biz bu çocukları ne yapacağız? Şeye mi götüreceğiz? Uyuşturucu kullanmaya mı? Alkol almaya mı? Çapkınlık yapmaya mı götüreceğiz? Aslında bize belediyenin dua etmesi lazım. Bu çocukları siz getiriyorsunuz buraya. Spor yaptırıyorsunuz. Üstte destek olmak gerekirken köstek olması gerekiyor yani. Bu yani ben inanın beynim almıyor, aklım almıyor bu şeyi. İnşallah izlerler yetkililer bu videoyu da bir çözüm bulunur yani. Bizim buradan bir maddi bir beklentimiz yok ki.
Gerekli yerlere ulaştıracağız hocam.
Bizim amacımız spor yapmak kardeşim. Gidip de başka şeyler değil ki. Orada gidip 2 saat 3 saat o çocukları orada tutabiliyorsak ne mutlu yani. En azından 200 saatliğine bir kötü alışkanlıklardan uzak. Hapı var, çöpü var, uyuşturucusu var bu işin. Yani anlamadım. Ne var? Varsa yoksa kamp takımları varsa devlet yapmış burayı, çıkıyoruz basının önüne şak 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 tesim. Ben çocuklarım bu sahalardan faydalanamaktan sonra, bu takımlar faydalanamadıktan sonra bu tesisin ne anlamı var ki? Kaldırın gitsin o zaman yani ya. Hiçbir anlamı yok yani. Boşu boşuna biz kendi kendimize reklam yapıyoruz, övünüyoruz ama. Onu yapıyoruz, çok iyi yapıyoruz ama kaç kere geldi Spor Hizmetleri Müdürü Sami Bey, Okan Bey, bir derdiniz var mı arkadaşlar bir amatör kulüp olarak? Yok hiç. Bir tane Allah'ın kulu çıksın bana söylesin bunu. Yani Allah havale ediyorum ya. Ben gerekli şeyleri zaten gerekli yerler biz başvurumuzu yaptık. Şikayetimizi de yaptık. Futbolcularımız da yaptı. Aileleri de yaptı.
Artık hukuksal boyutta.
Ya hukuksal boyutta derken biz CİMER'e, MİMER'e nereyse gerekli büyüklerimize söyledik. CİMER'ine söyledik. Artık <laughs> takdir onların artık. Yapacak bir şey yok. Bizim başka şeye gücümüz yetmez. Bizim bir siyasi amaç güttüğümüz yok. Amacımız sadece spor yapmak. Bu kadar. Başka bir şey değil yani.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İnşallah hayırlı uğurlu bir sakatlıksız sezon olur. Arkadaşlara da başarılar dilerim. Gerçekten de iyi arkadaşlar geliyor. Ben Takdir ediyorum.
Güzel bir mücadele olacağını düşünüyoruz.
Aynen. Selçuk Hocam geçen sene çok iyi çıkış yakaladı. İbrahim Hocam 6-7 aydır çalışıyor. Yani çok iyi top oynuyorlar.
Antrenmanlar hiç ara vermedi. Gerçekten.
Aynen. İnşallah. Yani bu insanların desteklenmesi lazım ama ben üzülüyorum. Daha iyi niye gençler çıkmasın, daha fazla çocuklar çıkmasın bu memleketten ama hayırlısı bakalım. Teşekkür ederim ben kendim.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de başarılar diliyoruz. 3 takımımıza da Çakırköy'e, Sarık Spor'a ve Mahmutköy 1453 Gençlik Spor'a.